Her zaman Genç Sohbetler'de bu haftaki konuğumuz Tahsin Saruhan. Kadıköy'de minik ve sıcak bir caz kafenin sahibi olan Tahsin Bey sorularımızı içtenlikle yanıtladı.
İstanbul'da yaşamaktan memnunum. Ama tabii arada sırada sıkıldığın zaman veya daraldığın zaman veya kuşatıldığını hissettiğin zaman kaçacak bir yerin olmalı. İnsanlar İstanbul'u terk ediyorlar. Sonra bir süre sonra galiba geri dönüyorlar. Aslında en ideal olan benim için iki ayrı yerde iki hayat kurabilmelisin. Ne bileyim, benim özlediğim şey işte ben yıllardan beri bir yerde bir kamp yapıp kamp işletmek. Yazları orada olmak, kışları burada olmak. İstanbul böyle şey, enteresan bir yer. İstanbul çekiyor, şey yapıyor. Yani İstanbul'dan ayrı kalmak zor. Ama daraldığın zaman da kendini atacağın başka bir yer olmalı. Belediye bir konser alanı veya sürekli canlı müzik olan bir yer tahsis edebilir. Tabii sosyal şeyler deyince burada evsiz yaşayan bir sürü insan var. Hem devletin hem belediyenin şey yapması lazım, bir şey yapması lazım. Yani önünden geçerken 3 kuruş para bırakmakta bu işler olmaz. İnsanların ortak kullanabileceği alanlar tahsis etmeleri lazım. Yalnız başıma yaptığım aktiviteler bana daha çok keyif verir. İşte bir başına yürümek, bir başına müzik dinlemek veya bir başına oturup içmek falan gibi. İnsanları ağırlamak, birlikte uzun masalar kurup yiyip içmek işte. <laughs> İlk istifamı ben ayrılıyorum, çek hadi bana eyvallah dediğim <laughs> şeydir. Çekip gitme kararı aldığım yer. Ama onlar bilinmez ya. Belki orada da başka bir yere evrilir, başka bir şey olurdu. Çünkü seçmediğimiz şeylerin bize ne getirdiğini bilemiyoruz. Ama şu anda olduğum yerden memnunum. Yapardım dediğim evet şeyler var. Aslında yapmazdım dediğim şeyler de var. Herhalde evlenmezdim ve herhalde gene aynı istifayı verirdim. Bir tane çocuk yapardım gene. O acayip bir şey. Belki de sonra değişir ama çocuk önemli bir şey. <laughs> 100 yıl önce miydi neydi? <laughs> Hatırlıyorum tabii ki. Unutulmaz o. <laughs> Ya tabii o zaman algılar farklı, şeyler var farklı, dönem farklı. Herkesin ilk aşkı çok güzeldir. O içinin kıpırdadığı zaman ama hayat fast food olduğu gibi işte herhalde ilişkiler de fast food. Onun için aynı lezzetler yok olabilir. Bunu da yapmalıydım ama yapmadım dediğim bir şey yok şimdilik. Ben gençlere şey diyorum, yanlış yapmaktan korkmayın diyorum. Kendi kararınızsa, yanlış da olsa yapmak istediğinizi yapın. Yani korkmayın yanlış olacak diye. Onu tavsiye ediyorum ama belki de yanlış şeyler söylüyorum. Bana sorarsan böyle böyle yap diyorum ama bana sorma diyorum. Yani hayat hakikaten tadına doyulmaz bir şey ve hayat şöyle düşünüyorum. Birisine bir şey yapmışsınız, bir iyilik yapmışsınız veya ne bileyim yoldan geçen birine bir sadaka vermişsiniz. Size bir mihnet duymuş, bir şey yapmış ve size bir ödül vermiş. Farkında olmadan yaptığınız bir şeye karşılık bir ödül gibi. Hiçbir şey yapmadık ama hayat bir şeyin ödülü gibi geliyor bana. Ve onu iyi ve üretken ve verimli geçirebilen, başarabilenlere ne olsun? Aşk olsun.